Arkadaşlar G T A beş Online'a hepiniz hoş geldiniz. Yanımda abimle beraber G T A beş Online'a giriyoruz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu anda bilmiyoruz, Diamond Kill yazıyor. Böyle bir yere giriyoruz. Ben şuradan ready play dedim.
Kanka diye basacağım.
Tamam, ready'ye ben de bastım. Herkes ready yapıyor. Süper, harika. Ee, yedi saniye içerisinde başlayacak. Arkadaşlar oyunun tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz ama Oruç Team yazıyor. Takımlar var galiba. Biz oruçluyuz. <laughs> Evet. Arkadaşlar. Lan lan yumruk yumruğa. Yumruk yumruğa mı? La burası nere? Ananı satımın oğlu. Kanka?
Bu takım, ha bizim takımmış lan, ben bize bakıyorum.
Kanka dur.
Nerede diğerleri?
Kanka diğerleri nerede bilmiyorum ama Allah çarpsın birinci şahıstan.
Oha, güzel bir şey mi?
G T A harika değil mi şu an?
Orada mı?
Aha.
Nerede? Ne?
Gel buraya. Kanka neredesin?
Kanka gördüm adamı.
Vurdunuz mu?
Tanesini vurdum. Öldü mü bilmiyorum.
Arkamıza doldular, arkamıza doldular. Hemen organize olalım. Hemen organize, arkamızdalar. Ha, aldım lan.
Ah be.
Aldım aldım, bir tanesini almadın mı?
Aldın mı? Nerede?
Tüh, bir tanesini almam lazım ya.
Yüz aynada nasıl ya?
Allah harikayız ya. Hadi be, hadi be doğur. Kanka çok efsane bir çatışmaya girdik ya. Oğlum çamaşırhanede ne işin var? Lan nereden doğurdun bizi?
Oha. Kanka adamı vurdum diye bana silah çıktı.
Ananı satayım kanka, bunlar nasıl vuruyor ya?
Allah silah çıktı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, kendimize geleceğiz arkadaşlar, sorun yok. Sorun yok.
Oha lan. Nasıl vurdu şerefsiz ya?
Kanka bunlar sağlam oynuyor ya. Sabah akşam G T A oynuyor mu?
Lan Allah'ın lavukları neredesiniz? Şuradasınız da. Kanka buradan geç.
Sen miydin lan?
Aa, şurada küçük yerden geçiyoruz. Gel gel aynen.
Gel adam. İndirdim indirdim.
Ciddi misin?
Allah! Vallahi girdim.
Harikasın lan.
Öldü öldü. Dikkatli gel. Kesinlikle dikkatli ol. Adam mı?
Ha burada var. O da beni bekliyor şu an. Delikanlı, delikanlı hadi görüşürüz.
Hadi işte sen de.
Evet.
Bak arkada arkada arkada.
Nasıl?
Allah arkandaydı.
Tamam. Tamam ben arkadan saldırıyorum onlara. Arkadan saldırıyorum. İyice şeye döndü, kantra döndü olay ya.
Çıkıyorum değil mi?
Aha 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 aha. Ro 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 ro. Ro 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 ro.
Çok keyifli lan.
Kanka çok keyifli. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? G T A ne demiş biliyor musun resmen arkadaşlar? Ben size bütün F P S oyunlarını bile yaşatmak istiyorum demiş yani. Oğlum G T A'da böyle bir şey olabilir mi ya? Online bambaşka bir noktaymış. İlk defa oynuyoruz da biz. Yani biz biz baktık. Tamam.
Adam indirdim. Haritada gözüküyor mu sen? Sol tarafta.
Aha görünüyor görünüyor. Aynı şey gibi ya. Silahlı oyun gibi.
Tabanca mı?
Oha! Ne oluyor lan burada?
Tabanca keyifli olur ama. Kanka sol tarafta adam var.
Kanka gelin buradan. Oğlum satıyor! Lan ben vurmadım mı?
Ne? Onu kim vurdu lan?
Ananı satayım. Yani onu ben vurduysam yok ben vurmadım da kesin adam vurdu adam.
Oğlum. Oğlum adam.
O neydi lan öyle?
Allah çarpsın çok kötü vurdum.
Ciddi mi?
Kur'an çarpsın adamın kafa çok güzel patladı ya.
Harika ya. Şu an öyle bir keyif alıyorum ki. Hadi bakayım. Oldu.
Lan! Lan yumruk attı.
Ciddi mi?
Allah çarpsın yakına girdi böyle vurdu vurdu gidiyorum direkt. Şerefsizler önde mi? Önde.
Gel. Gel buradan.
Çarptı. Bıçak.
Onu satayım. Bıçağı koyuyordum ya. Of. İyi kişiyi aldım ha.
Oğlum bir tane vurdu bana döndü bana vurdu ya.
Vallahi iyi aldım ben. Hadi be. Nasıl be?
Vallahi ya.
Vallahi böyle olamazdı be. Yalnız bayıldım ben ya.
Çok iyi oldu.
Çok iyiydi. Ne yapmışız? Kaç kill yapmışız? İyi kanka benle sen yani yapabileceğimizi yapmışız. yedi kill almışım ben. dört kill almışsın sen. Karşı takımdaki on dört kill nasıl almış ya?
Ben ne bileyim ya. Bir tanesi vardı şerefsiz.
Kanka yalnız bir şey söyleyeyim mi? Eğlenerek iki bin sekiz yüz dolar para kazandık.
Pardon.
Evet.
Arkadaşlar bundan sonra biz.
<laughs> Bir tane daha el atalım mı? Sence bu, bence bu devam etsin ya.
Tamam.
Bir çatışma daha devam. Taco, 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 taco. Vay be arkadaşlar, G T A'yı hem sizle beraber oynuyoruz hem de sizlere tanıtıyoruz. Biz de bilmiyoruz ya. G T A Online'ın bu kadar kapsamlı olduğunu bilmiyorduk. Adamlar bildiğiniz demiş ki eğlence için her şeyi koyalım oyuna. Şuna bak ya.
Şimdi çözdük ya, biraz daha profesyonel olmuş.
Daha profesyonel oynarız, doğru.
İlkini anlamamıştım.
Tamam. Hemen şuradan. Kanka gel bunları yiyelim ya.
Şeyde haritayı çok güzel.
Ananı satayım ya. Oğlum Allah seni ne yapmasın ya. Önüme niye çıkıyorsun kanka, sen mal mısın ya? Kendimi vurdum ya. İçeridesin biliyorum. Ulan resmen F P S savaşları çıktı ya. Kanka adamlar ne yapıyor?
Ne? E ben sıktım adam ölmedi lan. Adam sıktım ya.
Buradasın. Çık artık. Haydi. Göster kafanı ya. Kanka şu lan herkes öldü ya. O da mı öldü? Buradan geliyor. Gel bakayım. Hadi gel kafanı çıkar. Gözünü seveyim lan, hadi biriniz vurayım.
Bu ağzına. Vurdum birini.
Tamam aldım bunu. Harika. Şu an birazcık daha birazcık daha canlandım. Şuradaki arkadaş.
Şu an bir bir.
Şuradaki arkadaşımı alsak. Gel kanka. Onunu satayım. Woo! Woo! Ne yapıyorsun be kardeş? Tamam süper.
Kanka birini daha aldım. Oğlum, oğlum ya. Oğlum bu adam ne lan böyle?
Aa, bazıları çok psikopatça oynuyor kanka. Ya şuradan gidemiyor muyuz? Hoş. Aradan gir. Şuradasın biliyorum. Çıkın artık. Onlar da bizi arıyor ya.
Hadi be, alacağım sizi ya.
Oğlum adam sonunda öldü lan. Vallahi çarptı.
Buradan girilmiyor mu? Hayır. Kanka sen misin? Tamam. Ulan ben adam vuramadım ki. Bu el hiç adam vuramadım.
Oğlum gel şimdi söyle.
Lan öl lan.
Lan lan.
Lan ölsene artık, sen mal mısın? Ha şimdi buraya geçtik ha, tekliye gel. Teklide artık var ya, kimin eğimi daha iyiyse. Ama onlarda yok lan.
Oğlum adam böyle yaptı öldüm ya.
Gel çık oradan. Çık oradan, çıkar kapıyı. Gel. Gel bakayım, gel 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 öne gel. Gel öne, gel öne hadi. Hadi lan. La oğlum Allah seni ne yapmasın ya. Ananı satayım oğlum. Al. Allah senin belanı vermesin. Böyle yersin işte. Sümsüm lan. Puh! Yazıklar olsun sana.
Hadi kaybol hadi.
Adam bizi mahvetti ya.
Şerefsiz pislik ya. Kana.
Pompalı da var ya, efsane keyifli oluyor ya. Orada birisi var. Aha yersin işte öyle. Suratına yersin valla. Yapma.
Oğlum lan.
Winner be.
Huh! Sonunda bıçağı alabilddim ha.
Sonunda winner ya. Helal olsun be.
Sonunda bakın kanka.
Sonunda winner.
Çok iyi oldu. Birebir mi oldu? Ne oldu?
Şu an birebir oldu. Kanka kaç aldık?
Çok iyi lan. Çok iyi bir de.
Kanka ne diyorsun? beş bin dolar aldık. beş bin dolar verdi şu an bize.
Oğlum böyle giderse var ya. Oo.
Devam mı, başka bir tane bir şey mi?
Sonra iki tane bitti mi böyle? Peki. Bakalım ne olacak?
Ya istersen bir bakalım. Ya bence şey, tekrardan bir de açabiliyoruz. Ya da aa dur dur.
Ama bir şey Abi birebir oldu değil mi?
Hayır açılıyor.
Birebir.
Kanka round üç, bu son roundumuz.
Berabere kaldı çünkü.
bir bir şu an bir tane daha yener, biz yenersek.
Hadi bu sefer saldırak ya.
Kanka yenelim bence. Haydi. Ben de diyorum ki bitti mi acaba?
Hadi bu sefer dikkat hadi.
Haydi. Oğlum lan ne oluyor lan?
Ha ben de gel.
Kanka sen neredesin? Geldim. Kanka gözünü seveyim bak, ben roketi çok iyi değilim ya.
Gördüm gördüm gördüm.
Huu. Bak bir tanesi gitti. Bir tanesi.
Ciddi misin?
Vallahi öldürdüm.
Harikasın sen ya.
Bir tanesini öldürdüm. Geçmiş olsun, bir tanesi daha gitti.
Tamam.
Tamam.
Sen muhteşemsin. Boş ver, bizim adam gitsin.
Gerizekalılar. Öldüreceğim oğlum hepinizi. Acımak yok.
Kanka. Kanka buralar kalabalık.
Ananı avradım, tam ben sıkıyordum adam gitti ya.
Kanka buralar kalabalık.
Şerefsiz. Geliyor.
Geldiler kanka. Kanka böbreğimi söküyorlar. Lan şuradan, şuradaki ince yerden vuracağız. En çok şeyde roket sarsıyor etraf.
Burası kapalı ya. Ulan kız arkadaşım nerede?
Onu da mı aldık?
Ne? Ben de onu aldım herhalde.
Ha tamam, süper. Minigun'a geçtik. Gel. Ananı sattığımın ne oldu? O ne lan?
Aa, nasıl?
Roket attı ya, roket.
Hadi.
Aa, roket devam etti vallahi. Aha biz ikisi aldı onu. Süpersin be. Prra. Aa. Geliyorum. Kanka. Şuradasın be oğlum. Ne oldu lan? Aslanım aldım. Bir tanesini aldık, bir tanesi beni öldürdü. Sıkıntı yok. Kazanacak o.
Ananı avradını ya. Adam iğne deliğinden soktu, yemin ediyorum.
Bize göre biraz onlar daha iyi ya.
Çok çok güzel. Hadi lan biraz da zorlarsak çok güzel olur. Yemin ediyorum ben.
Alalım ya, şu eli alalım ya. Bir beş bin daha alsak. Kötü mü be? Oo! İkili vurdum, ikili vurdum lan.
Ne diyorsun lan? Süpersin oğlum sen.
Vallahi ikili vurdum.
Koş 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 koş.
Ha geliyor, sağdan geliyorlar. Kanka dur.
Bunları. Arkalarından mı dolandın?
Neredeler lan bunlar? Gel arkamızdan geliyorlar kanka.
Arkalarından dolandın.
Gel çık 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 gel. Gel hadi bakayım. Gel koçum. Gel koçum. Çıkar kafanı oradan. Aldım birini daha.
Lan beni nasıl vurdu? Kanka sana yemin ederim bu ibne de hile olabilir. üç kişi aynı anda aldı.
Bazılarının olur ya.
G T A'da bazılarında ya hile var ya. üç kişi aynı anda aldı şerefsiz. Kanka hadi be. Bırakmayalım be. Kanka vurun lan.
Ah! Nasıl ya? Bunu direkt öldü.
Lan yapma be kanka ya.
Abi adamlar orada bizi
Vallahi ben anlamıyorum. Bu diğer silahta sıkılmıyor ya. Ulan o eli vermek istemiyorum. Hadi kazanalım.
Abi tam öne geçiyordum, sonradan geri atıyorduk kendimizi.
Bitti mi oyun? Yok bitmedi. Kanka gözünü seveyim, yapmayalım. Kanka ölecek. Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunda bir ibnelik var diye düşünüyorum. Kesinlikle bak. O üç iki bir falan bir şey yazar zaten ismi de saçma. İnsan öyle isim koymaz yani hile yapmasa. Ne?
Allah çarpsın.
Tek attın ha.
Tek attım kafaya.
Harika.
Kanka buradan geliyorlar. Nerede, öldü mü?
Aa.
Biz şu an öndeyiz sanki ha.
Bence önde adam geldi.
Geliyor adam, geliyor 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 geliyor.
Sen ciddi misin?
Allah çarpsın, tek attım yine.
Kanka helal olsun sana be.
Tam kafayı yine.
Sana helal olsun var ya, bölümü alacağız ha.
Abi tekli tekli çok iyiyim ben.
Bölümü alacağız ha. Vallahi az kaldı. Oy. Ne? Şaka yapıyorsun. Adamı uzaktan pompalıyla tek attım galiba. Yok. Bizim adam vurdu galiba. Bilmiyorum. Ama ben canını kesin indirdim. Kanka geliyor. Kanka geliyor. Çık oradan.
Anam!
Kazandık.
Lan tam vuracaktım, bıçak çıktı ya.
Kazandık ya. Var ya kazandık. Kesinlikle kazandık biz. Haydi be oğlum bir beş bin dolar daha alalım, oyunu bitirelim.
Ne? Kanka bende bıçak vardı, adamın silah var.
Evet evet. So- son bölüm artık iyi olduğumuzdan dolayı adamlarda silah var.
Niye?
Kovalayın adamı. Kovalayın hadi, bitirin oyunu. Gözünü seveyim hadi. Kazandık mı? Winner.
Oh!
Winner işte, bitti lan.
Yes!
Ne oldu lan?
<laughs> Geri dönüş bu.
Bam bam çikolata bam bam çikolata çikolata çikolata.
Geri dönüş bu.
Kanka beş bin dolar daha aldık. Hem eğlendik hem para kazandık be.
Nerede para yazıyor lan?
Bak şurada yazıyor. sekiz bin dolar almışız.
sekiz kazandı diye girdim.
sekiz bin dolar almışız. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. G T A beş Online'da savaş bölümünü oynadık. Muhteşem derecede güzel Diamond Kill'den. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.